Merhaba, bugün Millennium Park'tayım. Uzun süredir video yapamadım. Ee, aslında biraz da tembellik yaptım, kusura bakmayın. Hani derler ya, e, siz olmasanız bu iş gitmez diye. Gerçekten çok güzel <laughs> takipçilerim varmış. Hani sayı çok az olsa bile yani o kadar çok dediler ki hala niye çekmiyorsun? Çek. Belki çok e, güzel videolar olduğundan değil ama hoşlarına gitmiş demek ki. <laughs> Ya da istemişler. Belki tanıdıkları birinin video çekmesi hoşuna gitti, bilemiyorum. Ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten siz olmasanız ben bu işe devam edemeyebilirdim. Yani dediğim gibi uzun süredir çekmiyorum zaten. Böyle güzel bir yerle başlayalım dedik. Ee, artık Yobe'de değilim. Ee, bilmeyenler için. Ee, çoğunuz biliyordur zaten. Çevremdeki insanlarsınız. Ee, bilmeyenler için artık Yobe'de değiliz. Ee, Abuja'ya geldik. Nijerya'nın başkentindeyiz. Böyle güzel bir yerden de başlayalım dedim. Size kendimden çok biraz da etrafı göstermek istiyorum. Millennium Park e, birçoğunuz belki biliyordur. Gerçekten çok güzel yeşillikli, picnic yapabileceğiniz, tertemiz ve aynı zamanda çok rahat, e, ücretsiz olarak ailenizle gelip e, aktivitenizi yapabileceğiniz bir yer. Bizim bu ilk gelişimiz, önce yanlış bir yoldan girdik. Daha sonra elhamdülillah doğru yolu bulduk. Burada sağ olsunlar mat da kiralıyorlar. Yani şöyle üstüne oturabileceğiniz e, naylondan şeyler. Çünkü yerler ıslak oluyor. Çimlerin yeşil kalması için bol bol suluyorlar sanırım. E, şurada ileride bizim ailemiz de var. Onlar şimdi kahvaltı hazırlıyorlar. Birazdan ailecek biz de kahvaltımızı yapacağız. Evet, burası daha girişi. Şöyle göstereyim. Şu yoldan geldik. Biz böyle şöyle düzgün, temiz, sakin bir yer bulunca oturduk burada. Ee, daha sonra Millennium Park'ın diğer bölümlerini de çekip sizinle paylaşacağım. Herkese tekrar merhaba diyorum. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Evet, bu kahvaltı yaptığımız ağaç. Bu da bizim gölgemiz. Şu anda kahvaltımızı bitirdik. Millennium Park'taki e, gezimize devam edeceğiz. Bu arada çok ilginç bir şey fark ettik. Bu ağaç bir incir ağacıymış. Nijerya'da ilk defa görüyoruz. Tabii Türkiye'de e, çok gördüğümüz, alıştığımız bir ağaç ama e, insanlara söyledik, bunları hiç yemiyoruz diyor. Bunlar meyvesini şey yiyormuş. Hmm, neydi o? Yarasalar yiyor diyor. O yüzden biz yemiyoruz diyorlardı. Ama yabani bir incir ağacı sanırım. Yani çok anlamıyorum ben o ağaçlardan ama e, incir ağacı olduğunu sadece fark ettim. Adamlara söyledim. E, bakalım. Evet, gezimize devam ediyoruz. Kızım, eşim, çocuklarla birlikte çocuklar gittiler.
Evet, Millennium Park'ta biraz da kendimi göstereyim şöyle. Ailecek eğleniyoruz. Şöyle etraf gerçekten çok güzel ya. Buraya daha önce keşke gelseymişim. Buradan beni daha önce buraya getirmeyen arkadaşlara sesleniyorum. Neden getirmediniz? Yorumlarda bekliyorum artık cevabınızı. Şu manzara çok güzel ya. Size böyle tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şu açıyı biraz daha şöyle alsak. Hadi bakalım. Hadi.
Ya ben bu
Oyun parkı çok güzel ama çok sıcak. Biraz daha ya erken saatlerde ya da
Aa, çok sıcak arkadaşlar.
<laughs> demirleri tutamadılar.
Bu çok sıcak.
Demirleri tutamadı bizimkiler. Sen oradan geçemeyecek misin?
Geçemiyorum.
Bence geçebilirsin. Hakan bir dene bakayım. Tutun.
Yandım be elim.
Çok mu sıcak? İplerden tutun, iplerden.
Ya ama yukarı,
Çok kımıldamıyor ya. Çok oynamıyor sanki. Yok yok.
yukarı gidemiyorum.
Sağlam sağlam hadi. Hakan yapabilirsin bence. Orhan sen de dene. Yavaş yavaş iplerden tut, iplerden. Tahtalar sıcaktır. Ha tut oradan. Tut, yapabilir. Yok yok korkma. Evet, korkacak bir şey yok. Bak gördün mü? Aferin, cesaretinizden dolayı sizi kutluyorum. Aferin ya. Bak gördünüz mü? Yapabildiniz. Şimdi şu taraftan. Oo, burası çok daha basitmiş ya. Burası hiçbir şey size. Oradan geçmişsiniz.
Geçebilirim.
<laughs> Ama sanırım burada tahtaların üstüne basmanız lazım onların ama. Neyse siz öyle geçin. Bu seferlik.
Ha, ben bu da kolay. Bu da kolay.
Gelin, sizi çekiyorum. Çok güzel, hadi kayın.
Orhan!
Bağırma çabuk. Elini sürme. Evet, aferin. Evet, Millennium Park'ta oturmaya karar verdik.
Baba.
Bizim oğlan yine bir yerlerden dolanmış. Ne?
Baba.
Ne yapıyorsun orada?
Yanına geldim.
Ne yapıyorsun orada?
Bak buradayım.
Efendim?
Bak buradayım.
Neredesin?
Bak.
Şuraya gel, şuraya. Şuraya gel. Ne yapıyorsun orada demir parmaklarının arkasında? Tamam, dikkat et, tamam mı? Düşme bir yere. Evet, çocuklar oynuyor. Biz de oturduk burada. İnsanlar e, fotoğraf da çekiyorlar burada. Eğer fotoğraf makinem yok, keşke profesyonel bir fotoğraf makinem olsa. Ne oldu? Hakan, buraya gelenlere söyle, onlar da yapmasınlar. Söyle bakayım, ne oldu sana?
Böyle bir yere bakmaya giderken kırmızı karıncalar gelip hemen ısırmaya başladı.
Hı hı. Nerede yaptılar onu da göster bari.
Şurada.
Şurada mı?
Hı hı.
He, demek ki oraya girerken dikkatli olalım diyelim, tamam mı çocuklara?
Hı hı.
Tamam, başka bir şey söylemek ister misin?
Bu uzaklardan gitmemiz.
Evet.
Söyle.
Bir de
Buraya da bak istersen, söyle bize de.
bir de az kalsın bir sürü vardı.
Heh.
Onlar da az kalsın şuradan şuradan her yerimden ısırıyorlardı.
Lazım.
Evet, sen hemen kaçtın inşallah, değil mi? Tamam, bir daha oraya girmiyoruz. Ve insanlar buraya gelirse oraya da çok dolaşmasına dikkat etsinler diyoruz, tamam mı? Tamam, hadi bay bay yap bitirelim.
Uzaklardan gitmemiz.
Evet, Hakan da buradaydı.
Ben ben
Ee, Orhan da buradaydı, değil mi? Orhan, sen de abinle birlikteydin. Peki şimdi ne oldu? Sen de bize söyler misin? Biz bu ara ben bir video çekiyordum o arada. Ee, sonra bir bağırış duydum.
yeşil
Sonra geldim, siz baktım kaçışıyorsunuz. Neler oldu bize anlatabilir misin biraz?
ben, ben su dedim buraya istedim, sonra sen buna su dedin, sen bunu su dedin.
Hayır, onu demiyorum. Az önce abi ağladı ya, ne oldu ona, ne oldu onu soruyorum.
Bir kere bir şey havuz suya bakmaya gitmiştik. Sonra abimin biri Kırmızı kırız karıncalar abi bir de ısırmaya çalışıyordu bir yerine.
He, tamam. Buraya gelen çocuklara ne diyoruz? Dikkat etsinler, oraya gelmesinler ya da gelirlerse de ailesiyle gelsinler, değil mi?
Buraya gel- bu uzaktan gelmemiz lazım.
Evet, tamam. Yani oraya giderken çok öbür kıyıya değil de uzaklardan geçerek yürümeleri lazım, öyle mi diyorsun? Tamam. Tamam o zaman bay bay yap.
Hayır. Bye bye. <laughs>
Evet, uzun süre sonra videoya böyle ferah, feza, e, sakin, peaceful bir yerden başlamak güzel oldu benim için de. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, e, dediğim gibi uzun süredir video çekemememin sebeplerinden biri de biz taşındık. Artık e, Abuja'dayız, Yobe'de değiliz. E, yeni, yani bir bebeğimiz oldu. E, ellerinizden öper. Elif Azra'mız doğdu. Sonra işte yeni okula alışma süreci vesaire derken işte taşınma e, telaşesi. Hepsi bir anda olunca video işine çok eğilemedim. Aslında taşınırken falan video çekmek istedim. Fakat onları editleyemedim. Belki bu videoda kısa kısa onları bir yere ekleyelim. Orada size de o süreci biraz anlatmaya çalışırım. Ama video çok uzarsa o, o süreci başka bir videoda, belki haftaya farklı bir video, video olarak da yayınlayabilirim. Evet, şu sağ taraf çok güzel, tertemiz. Evet, e, benim gibi yeni gelecekler varsa şöyle bir şey göstereyim. Map'ten, yani Google e, haritalardan baktığınızda bu kapıyı gösteriyor ama bu kapı giriş kapısı değil. Biz ilk buraya geldik. Baktık kapı kapalı, kimse yok, hiçbir şey yok. Daha sonra başka bir yerden baktık. Giriş görünüyordu. Oraya geçtik ve asıl giriş oradanmış. Ee, kusura bakmayın, biraz yoruluyor. Sıcak. Bir de biraz yürüyoruz. Oradan girdik. Orada hatta e, su, yani içecek, e, meyve suyu vesaire gibi ihtiyacınız varsa oradan alabiliyorsunuz. Fiyatlar nedir bilemiyorum, ben almadım. Ee, biz biraz temkinli geldik ne olur ne olmaz diye. Ama hani e, meyve suyu, içecek dışarıdan alacaksanız buradan gelip alabilirsiniz. Giriş de var. Ee, bu kadar diyelim. Yine ilginç ya da değişik bir şey görürsem ben sizle paylaşırım. Ee, şimdilik bu kadar. Yani dediğim gibi öyle çok uzun bir yer değil ama güzel. Nasıl diyeyim? Yani böyle çok saatlerce gezeceğiniz bir şey değil ama yürüyüş yapıp öyle e, picnic yapabileceğiniz, çocuklarınızı getirip e, eğlendirebileceğiniz, ailecek hafta sonunuzu çok güzel bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve e, yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin e, teşvikleriyle inşallah daha farklı ve daha fazla video, daha güzel videolar çekmek ümidiyle. Şimdi, şimdilik bay bay.